El Chapo, Türkçesiyle Bücür, lakaplı Meksikalı uyuşturucu baronu Joaquin Guzman, maksimum güvenlikle ikinci kez hapishaneden kaçtı. Meksika'nın Ulusal Güvenlik Komisyonu, yaptığı açıklamada, Guzman'ın en son cumartesi gecesi Altiplano hapishanesinde duşta görüldüğünü söyledi. Yetkililer, Guzman'ın kaçışının Mexico City yakınındaki Altiplano cezaevinde, hücresi kontrol edilince fark edildiğini söylüyorlar. Bir arama işlemi başlatıldı ve yakındaki Toluca Havaalanı'nda uçuşlar askıya alındı. Guzman, Amerika Birleşik Devletleri'ne büyük miktarlarda uyuşturucu sokan Sinaloa kartelinin lideri. 2014 yılında yeniden yakalanması Meksika hükümeti için bir zafer olarak nitelendirilmişti. Yaklaşık 1 milyar dolar mal varlığıyla Forbes dergisinin dünyanın en zenginleri listesine giren Guzman, 10 yıldan uzun bir süre adaletten kaçtı. Bu durum, geçen yıl memleketi Sinaloa'da yakalanmasıyla son buldu. Dünyanın en acımasız uyuşturucu tacirlerin çıktığı Meksika'da Joaquin Guzman Loera, diğer kaçakçıların arasında öne çıkan bir isim. Meksika'daki uyuşturucu kartellerini inceleyen El Narco adlı kitabın yazarı Ion Grillo, Bücür Guzman'ın, yakın tarihimizin en çok bilinen uyuşturucu kaçakçısı olduğunu düşünüyorum diyor. Meksika'nın önde gelen dergilerinden Proso, Guzman'ı küreselleşen uyuşturucu kaçakçılığının dinamizminden en çok faydalanan mafya babası olarak tanımlıyor. Guzman, 1970'lerde uyuşturucu kaçakçılığına başladığı zamanlarda, patronlarının kendisine daha büyük miktarlarda uyuşturucuyu idare etmesi için yetki tanımaları konusunda ısrar edince Guadalajara karteli içinde hızla yükseldi. Biyografi yazarları Guzman'ın uyuşturucuyu kuzeye kaçırmak için yaratıcı yollar keşfettiğini söylüyor. Guzman'ın Sinaloa kartelinin kolları bugün Avrupa, Asya ve Latin Amerika'ya kadar uzanıyor. Diğer ülkelerdeki uyuşturucu şebekeleri de kendilerini suç dünyasında ağırlığı olan Guzman Loera ismi ve Guzman'ın karteliyle ilişkilendirme çabasına girdi. Guzman'a, kendisine bağlı kartel üyelerinin yanı sıra Sinaloa, Durango ve Chihuahua'daki şebekeler de sadakatlerini gösterdi. Daha önce tutuklu olduğu cezaevinden 2001 yılında kaçan Guzman'ın yeniden demir parmaklıklar ardına gönderilmesi, Cumhurbaşkanı Enrique Pena Nieto için büyük bir başarı olarak görülmüştü. Guzman liderliğindeki Sinaloa karteli yüz binlerce ton kokain, eroin ve esrarı kaçak yollarla Amerika Birleşik Devletleri'ne sokmuştu. Bu kartel Kolombiyalı Pablo Escobar'ın uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı, gözdağı eylemleri, rüşvet, işkence, infaz gibi suçlarını bıraktığı yerden devralmıştı. İlk olarak 1993'te Guatemala'da tutuklanan Guzman, Meksika'ya iade edilmiş ve 20 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.
Guzman hapisteyken uygun koşullarda yaşamak ve yokluğunda Sinaloa kartelini işleten kardeşini yönlendirebilmek için gardiyanlara rüşvet vermişti. Suç örgütü lideri hücresinde bütün ailesiyle birlikte Noel partileri düzenleyebilmiş ve metresinin eş ziyaretlerine katılabilmesini sağlamıştı. Guzman, Jalisco'daki maksimum güvenlikli Puente Grande cezaevinden Ocak 2001'de rivayetlere göre bir çamaşır sepetinin içinde kaçmıştı. Ancak Meksika'nın mafya üzerine yazılar yazan ünlü isimlerinden Anabel Hernandez'e göre ise uyuşturucu baronu polis üniforması giyerek polis eşliğinde firar etmişti. Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika makamlarının FBI, CIA, DEA ve Meksika ordusunu bir araya getiren işbirliğine rağmen Guzman 13 yıl boyunca saklanmayı başarmıştı. Uyuşturucu kralının hapishaneden ikinci kaçışı ise Şubat 2014'te Meksika'da bulunan Pasifik'teki sahil tesisi Mazatlan'da tutuklanmasının ardından geldi. Dönemin Meksika Devlet Başkanı Enrique Pena Nieto, uyuşturucu baronunun Amerika Birleşik Devletleri hapishanesine nakledilmesini reddederek, hükümetin geçen sefer olanların tekrarlanmamasını sağlayacak tedbirleri almaması affedilmez olurdu demişti. Ancak Guzman Temmuz 2015'te Toluca cezaevi duşlarının yaklaşık 10 metre altından ilerleyen tünelden 1 kilometre ötede bulunan inşaat halindeki bir eve geçerek yine firar etmişti. Guzman'ın aydınlatma ve havalandırmayla donatılmış tünelde ilerlemek için raylarda giden özel tasarlanmış bir motosiklet kullandığı o zamanlar sık sık haberlere yansımıştı. El Chapo'nun yargılanması esnasında motosikletin eşinin kardeşi tarafından sürüldüğü ve aracın bir makara düzeneğiyle çekildiği ortaya çıkmıştı. Uyuşturucu baronu son olarak Meksika'nın Los Mochis şehrinde yaşanan silahlı çatışmanın ardından Ocak 2016'da tekrar tutuklanmıştı. Geçen Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilen El Chapo, 17 farklı suçla itham edildiği iddianame karşısında suçsuz olduğunu savunmuştu. El Chapo Meksika'daki meşhur firarların tekrarlanmasını önlemek amacıyla aşırı güvenlik önlemlerine maruz kaldı. Teröristlerin ve gangsterlerin bulunduğu Manhattan hapishanesinin yüksek güvenlikli kanadında hücre hapsine konuldu. Guzman, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tutukluluk koşullarını işkence diye tanımladı ve sık sık şikayette bulundu. Mahkeme esnasında Guzman, "Hijyenik olmayan su içiyorum, hava ya da güneş ışığı görmüyorum ve içeri pompalanan hava kulaklarımı ve boğazımı acıtıyor. Günün 24 saati psikolojik, duygusal ve zihinsel işkenceye maruz kalıyorum" dedi. El Chapo'nun hapishaneden kaçışı, Meksikalı uyuşturucu karteli lideri Joaquín El Chapo Guzman'ın hayatında önemli bir dönemeçtir. İlk olarak, 11 Temmuz 2015'te, en üst güvenlik önlemleri altında bulunan Altiplano Federal Cezaevinden şaşırtıcı bir şekilde kaçmayı başardı. Kaçış, karmaşık bir planlama ve organize edilmiş bir ekip tarafından gerçekleştirildi. Bu adamın hapishaneden kaçışı tünellerle gerçekleştirilmişti.
Cezaevinden hücresine kadar uzanan bir tünel kazıldı ve bu tünel, önceden hazırlanmış bir gizli giriş noktasından cezaevinin altına uzanıyordu. Kaçış, cezaevindeki kameraların ve güvenlik görevlilerinin dikkatini çekmeden gerçekleştirildi ve El Chapo, kaçışı yöneten bir ekip tarafından dikkatlice korundu. Kaçış, cezaevinden çıktıktan sonra, El Chapo'nun kaçışı büyük bir uluslararası manşet oluşturdu ve Meksika hükümeti için büyük bir utancı temsil etti. Hükümet, El Chapo'nun tekrar yakalanması için geniş kapsamlı bir operasyon başlattı ve uluslararası düzeyde bir arama başlatıldı. Ancak, El Chapo bir süre boyunca yakalanamadı. El Chapo'nun kaçışı, Meksika'daki uyuşturucu kartellerinin gücünü ve yeteneklerini gösteren bir örnek olarak kabul edildi. Ayrıca, kaçışın planlanması ve yürütülmesi, Meksika'daki yolsuzluk ve suçla mücadelede yaşanan zorlukları da vurguladı. Bu olay, Meksika'da yasal sistemin ve cezaevi güvenliğinin zayıf olduğu eleştirilerine yol açtı. El Chapo'nun kaçışı, Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki işbirliğinin önemini de vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri, El Chapo'nun kaçışı sonrasında Meksika hükümetine destek vererek, kaçak liderin yakalanması için ortak bir çaba yürüttü. Bu süreç, Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki güvenlik işbirliğinin önemini ve gerekliliğini yeniden vurguladı. Sonunda, El Chapo'nun kaçışı 8 Ocak 2016'da Los Mochis, Sinaloa'da yapılan bir operasyonla son buldu. Meksika Deniz Kuvvetleri ve Meksika Federal Polisi tarafından gerçekleştirilen bu operasyonda El Chapo yakalandı ve tekrar Altiplano Federal Cezaevine gönderildi. Ancak, bu kez daha sıkı güvenlik önlemleri altında tutuldu ve Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilene kadar burada kaldı. El Chapo'nun kaçışı, Meksika'da ve uluslararası alanda büyük bir sansasyon yarattı ve uyuşturucu kartelleri ve cezaevi güvenliği konusunda ciddi endişelere yol açtı. El Chapo'nun hapishaneden kaçışı, Meksika hükümeti için bir utanç kaynağı oldu ve güvenlik protokollerinin yeniden gözden geçirilmesini gerektirdi. Bu olayın ardından, Altiplano Federal Cezaevindeki güvenlik önlemleri artırıldı ve hapishane personelinin dikkati ve özeni daha da yoğunlaştırıldı. Ancak, El Chapo'nun kaçışı, Meksika'daki yolsuzluk ve uyuşturucu kartelleriyle mücadeledeki zorlukları da gözler önüne serdi. Kaçışın ardından, El Chapo'nun liderliğindeki Sinaloa Karteli, Meksika'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde hala etkili bir şekilde faaliyet göstermeye devam etti. Ancak, El Chapo'nun yeniden yakalanması, kartelin gücünde bir azalmaya neden oldu ve örgüt içinde liderlik mücadelelerine yol açtı. Bu, kartelin daha da parçalanmasına ve diğer uyuşturucu kartellerinin yükselmesine katkı sağladı.
El Chapo'nun kaçışı ve yakalanması, Amerika Birleşik Devletleri'nde silah kontrolü ve uyuşturucuyla mücadele gibi konuları gündeme getirdi. Amerika Birleşik Devletleri, Meksika ile işbirliğini artırarak uyuşturucu kaçakçılığı ve kartel faaliyetlerine karşı daha etkili önlemler almayı amaçladı. Ancak, bu konularda çözüm bulmak hala devam eden bir mücadele olarak kalmaktadır. El Chapo'nun kaçışı ve ardından yakalanması, uluslararası alanda büyük bir dikkat çekti ve dünya genelinde medya tarafından yoğun bir şekilde takip edildi. Bu olay, Meksika'daki uyuşturucu kartellerinin ve güvenlik sorunlarının uluslararası boyutta bir endişe kaynağı olduğunu gösterdi. Ayrıca, El Chapo'nun kişiliği ve kartelinin operasyonları, birçok film, kitap ve belgeselde konu edildi ve popüler kültürde önemli bir yer edindi. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.